Herkese merhaba. Bugün size duygusal yemeden bahsedeceğim. Duygusal yeme nedir? Gerçekten aç olmadığımızda ve yemek yememiz gereken süreçte olmadığımız halde kontrol edemediğimiz yeme davranışıdır. Peki bunu nasıl yönetebiliriz? Biliyorsunuz ki şu anda Covid-19 sürecinde çok fazla evdeyiz, kapalı alandayız ve kendimizi rahatlatmak adına yaptığımız bir davranış haline geldi yemek yeme. Peki bu duygusal yemeyle nasıl baş edebiliriz? Kendinize şunu sorun. Gerçekten şu anda aç mıyım? Bunu aç olduğum için mi yiyorum? Yoksa canım sıkıldığı için, mutsuz olduğum için, sürekli evde kaldığımız için mi yiyorum? Eğer bir önceki yemeğinizle o öğününüz arasında 4 saat varsa bu gerçekten açsınız demektir. Ama onun haricinde daha yeni yemek yediyseniz ve tekrar yemek yiyorsanız bu bir duygusal yemedir. Peki bununla nasıl baş edebilirsiniz? Kendinize farklı aktiviteler bulabilirsiniz. Yani ne? Şu anda duygusal yeme yapıyorum ve canım sıkkın. O yüzden kendime bir kitap okuyarak veya bir yürüyüşe çıkarak veya bir oyun oynayarak, ailemle sosyalleşerek şu anda bu duygusal açlığımı bastırabilirim diyebilirsiniz.